Benim çakıl taşlarım var, irili ufaklı, kaybolduğumda yere yayıp yol yaptım. Benim çakıl taşlarım var, yer yerden topladım. Boşluğa düştüğümde oyunlar yaratıp oynadım. <laughs> Kim attı? Kimden geldi bu? Bu kimden geldi? Hangi? Oo Erkan Acar. Oo Erkan Acar gelmiş. Şey yaptım ya şarkısını. Dur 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 neydi? Neydi? Yar sana yazık olacak, dal kırılıp gül solacak. Olanlar bana olacak, kimin umrunda? Benim umrumda zalım, benim umrumda. Kimin umrunda zalım, kimin umrunda? Sana bir tek ben ağlarım, benim umrumda. Eyvah, çok güzel oldu bence. Benim bir sözlüğüm var, unutulmuş bir dil. Erkan Acar teşekkür ederim. Sen hiç oldun mu, birden duruldun mu? Bulanıkmış berrakmış her suyu içtin mi? Altında olmadan yerden yükseldin mi? Tam zevkine varmışken birden yere düştün mü sen? Aa Naz hoş geldin. Naz hoş geldin kız. Başka kim geldi hemen bakıyorum. Erkan Acar, Naz ve Zeyd. Zeyd hoş geldin. Zeyd'in ne şarkısı vardı? Hep şarkıcılar bastı bugün buraya. Zeyd'in neydi? Ananı satayım. Şeyi buradan nasıl çalacağımı düşünemedim. Of erkek ya. <laughs> Ya durun bir. Güzel giriş yapak. Ah, ağzım. Ah. Şarkı söyleyince iyice ağrıyor. Arkadaşlar çok garip ki şuramda Naz Allah kahretmesin. Naz teşekkür ederim canım.
Düştüm ella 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 gözlerine ben, gözlerine ben. Na, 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 na. Zeyd nasıldı be, unuttum vallahi. Gitarla olmuyor. Canın acısı yapma. Bu <laughs> Burcu hoş geldin. Teşekkür ederim. Size giriş şarkısı olarak giriş şarkısı olarak şarkı hazırlayacaktım da. Ay Veli teşekkür ederim. Bana neden prenses tacı attın? Ananı satayım ya. Çok güzel şarkılar buldum. Neyse bugünün sonunda bunları söyleriz. Ay Emo bana böyle prenses tacı niye attın? Ay. Sesini incitme, aman yok. İncitmem canım. <clears throat> Bayağıdır söylemiyorum o yüzden ya. Güzel ses, teşekkür ederim. Zeyd teşekkürler. Tamam o zaman ben şeyle giriş yapacağım. Bir tane bir tanesinin için giriş şarkısı yapayım. Başka da bir şey sonra inşallah bir daha söylerim. İnşallah inşallah. Hayattan dışarı çıkıp soluklansam diyorsun. Bilmediğin onlarca şeyin peşinden koşuyorsun. Hatır için yaşamaktan fazlasını yapmalısın. Yoksa gece yağınca kapkaranlık olacaksın. Ben de sesimi özlemişim. Sizi de çok özlemişim. Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte. Yüzüme vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne var. Düşe kalka büyüyoruz işte. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle. Ne filmler görüp ne şarkılarda kaybolacak aklın. Ay sesim güzelleşmiş lan birden, dura dura mı? Şarap mı lan bu ses? Dura dura güzelleşmiş yahu.
Anana amare chori como soy koro. Sen hiç hiç oldun mu birden yoruldun mu? Aa dur, insanlar var. Yemin ederim bir sürü insan var. Dur. Tamam lan dur. O zaman sonda söyleriz ya. Biraz dursun. Biraz dursun. Parfümün ne? Parfümü söylemiyorum arkadaşlar. Zaten bulmanız çok zor. Şu an tam olarak yanımda duruyor. Şu an tam olarak yanımda duruyor. Ananı. Ya bilmiyorum. Benden kalan bir anıydı senden kalan. Uzaylı burada canım. Arkadaşlar bir sıkı... <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bir herkes bir gelebilir mi? Bir şey anlatmam lazım. Bir dakika dur, kapatıp tekrar açıyorum. Hemen gelin. Çok önemli bir şey söyleyeceğim size. Çok güleceksiniz. Aşırı güleceksiniz. Ama kapatıp açıyorum öyle.